Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında bebek patates yapıyoruz. Görseli ve lezzetiyle misafirlerinizi etkileyecek bu tarifi gerçekten çok seveceksiniz. Hadi artık tarifimize başlayalım. Öncelikle patateslerimizi tabii ki haşlayarak başlıyoruz. Ve üzeri için mantarlı ve çok lezzetli bir sos hazırlayacağız. Ocağımızın altını yüksek ateşte yakıyoruz ve bir adet doğranmış yemeklik soğanımızı tavamıza ekliyoruz. iki adet doğranmış kapya biber ve beş yemek kaşığı zeytinyağı da ekledikten sonra sadece iki üç dakika kadar soteliyoruz. Sonrasında üç yüz gram doğranmış olan mantarlarımızı da tavamıza alıyoruz. Mantarlarımız kızarıncaya kadar sotelemeye devam ediyoruz. Mantarlarımız yeterince kızardıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı nar ekşisi ve birer çay kaşığı olmak üzere tuz, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biber ekliyoruz. Tereyağımız eriyene kadar karıştırdıktan sonra artık mantarlı sosumuz da hazır. Haşlanmış bebek patateslerimizi lezzetlendirmek için öncelikle iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz ve sonrasında kırmızı toz biber, karabiber ve tuz ekliyoruz. Burada baharat ve tuz miktarı tamamen sizin isteğinize bağlıdır. Baharat ve zeytinyağının iyice karışmasını sağlamak için elimizle güzelce karıştırıyoruz. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimizin üzerine bebek patateslerimizi alıyoruz ve aralarında boşluk bırakarak dizmeye başlıyoruz. Altı kalın bir bardakla bebek patateslerinizi çok kolay bir şekilde ezebilirsiniz. Son olarak üzerinde zeytinyağı gezdirdikten sonra artık fırına girmek için hazırlar. iki yüz yirmi derece fırında üzeri kızarana kadar yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz. Ve bebek patateslerimiz çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi üzerine hazırladığımız mantar sosumuzu ekleyebiliriz. Biraz da ince kıyılmış taze soğanımızı üzerine serptikten sonra artık servis etmek için hazırlar. Evet arkadaşlar, kabukları çıtır çıtır ve bebek patatesin en sevdiğim haliyle pişirmiş olduk. Bu tarifi kesinlikle çok seveceğinize eminim. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.